Olumlu düşünmenin gerçekten hayatı değiştirdiğine inanıyor musunuz? Yoksa sadece kulağa hoş gelen bir motivasyon cümlesi mi? Bazıları der ki hayatını kontrol edemezsin, sadece tepkilerini kontrol edebilirsin. Peki tepkileri kontrol etmek hayatın akışını değiştirmez mi?
Pozitif düşünmenin sadece bir peri masalı olduğunu sanıyordum. Ama fark ettim ki ne zaman olaylara farklı bir pencereden bakmayı seçsem çözüm daha hızlı geliyordu. Stres altında olduğumda kendime hep bu da geçecek demeye başladım ve bundan sonra hepsi geçmeye başladı. Belki de düşündüğümüz kadar güçsüz değilizdir. Belki de düşüncelerimiz kadar güçlüyüzdür.
Josephmurphy, Bilinçaltının Gücü adlı kitabında aslında hayatımızı yönlendiren ve kontrol eden bilinçli zihin değil de bilinçaltının olduğunu savunur. Biz bilinçaltımıza gönderdiğimiz bu meditasyondur, farklı yollardadır. Herhangi bir mesajı hayatımızın şekillendirdiğini, pozitif düşüncenin hayatımızı daha iyi yöne götürdüğünü savunur. Ve bunu farklı deneklerle, farklı insanlar üzerinde denediğinde sonuçlarını paylaşır ve önemli değişikliklerin olduğunu söyler. Yani demem o ki düşüncelerimiz, bilinçaltına yolladığımız şeyler bizim hem davranışlarımızı hem tepkilerimizi hem de herhangi bir olay karşısındaki bakış açımızı şekillendirerek daha güzel bir hayat görüşü ve daha pozitif bir hayat anlayışına yönlendirir. Ve kitabın kapağında şu cümle yazar: Düşüncelerinizi değiştirirseniz kaderinizi de değiştirirsiniz.